Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler ve çözümleri konusunu işleyeceğiz. Ve denklem nedir, ne işe yarar sorularına cevap vermeye çalışacağız. Bir örnekle başlayalım konumuza. Zeynep kırtasiyeden bir kutu boya kalemi alır. Boya kalemlerinden üç tanesini kardeşi Esma'ya hediye ettikten sonra kalan kalemleri sayar. yedi tane boya kalemi kaldığını görür. Buna göre Zeynep'in aldığı kutuda başlangıçta kaç tane boya kalemi bulunduğunu belirleyelim. Sorumuzun çözümüne geçelim. Bu örnekte bilinmeyen şey Zeynep'in aldığı bir kutudaki boya kalemi sayısıdır. Kutudaki bilinmeyen boya kalemi sayısına x diyelim. Zeynep üç kalem hediye ettikten sonra yedi kalemi kalmıştı. Bu bilgiye göre x eksi üç eşittir yedi denklemi ortaya çıkar. X'i bulmak için eşitliğin her iki tarafına üç ekleyelim. Buradan x eşittir on bulunur. Demek ki başlangıçtaki kutudaki boya kalemi sayısı ondur. Dersimizin başında denklem nedir, ne işe yarar sorusuna cevap arayacağız demiştik. Örneğimizde x eksi üç eşittir yedi ifadesi bir denklemi gösterir. Denklem içinde en az bir bilinmeyen bulunan ve bir ilişkiyi gösteren bir eşitliktir. Gelelim denklem ne işe yarar sorusuna. İnsanoğlu geçmişten günümüze hep bilinmeyenlere bulmaya, bilinmeyenlere ulaşmaya çalışmıştır. İşte denklem bilinen verileri ve eldeki verileri kullanarak bilinmeyene ulaşmak için bir yoldur. Bir başka örneğe geçelim. Fatma Hanım bir markette kasiyere üç kutu bebek maması için yüz lira verdiğinde kırk lira para üstü alıyor. Buna göre bir kutu bebek mamasının kaç lira olduğunu bulalım. Sorumuzun çözümüne geçelim. üç kutu mama artı kırk lira para üstü eşittir yüz lira olduğunu biliyoruz. Bu örnekte bilinmeyen şey bir kutu mamanın fiyatıdır. Bir kutu mamanın fiyatına x diyelim. üç kutu mama artı kırk lira yüz liraya karşılık geliyordu. Buradan üç x artı kırk eşittir yüz denklemi ortaya çıkar.
X'i yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafından kırk çıkaralım. Buradan üç x eşittir altmış olur. Eşitliğin her iki tarafını üçe bölelim. Buradan x eşittir yirmi çıkar. Demek ki bir kutu mamanın fiyatı yirmi liradır. Bir başka örneğe geçelim. Bir denklem sorusu. Sorumuz şöyle. yedi x artı üç çarpı parantez içinde iki x artı dört eşittir otuz sekiz denkleminin çözüm kümesini bulalım. Çözüme geçelim. Önce çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini kullanarak parantezi kaldıralım. Yani buradaki üç sayısını iki x artı dört ile çarparak parantezi açalım. Buradan yedi x artı altı x artı on iki eşittir otuz sekiz olur. Şimdi bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri diğer tarafa alalım. Buradan yedi x artı altı x eşittir otuz sekiz eksi on iki olur. on iki sayısını eşitliğin sağ tarafına eksi on iki olarak aldık. Buradan on üç x eşittir yirmi altı bulunur. Şimdi eşitliğin her iki tarafını on üçe bölelim. Buradan x yalnız kalır ve eşittir iki bulunur. Sorumuzun cevabı ikidir. Bir başka denklem sorusuna geçelim. altı x artı dört çarpı parantez içinde iki eksi x eşittir on dört denklemini çözelim. Çözüme geçelim. Verilen denklemde çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliğini kullanarak önce parantezi kaldıralım. Yani dört sayısını parantez içinde iki eksi x ile çarparak parantezi açalım. Buradan ifade altı x artı sekiz eksi dört x eşittir on dört olur. Yine bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa alalım. Artı sekiz sayısını eşitliğin sağ tarafına eksi sekiz olarak aldık. Buradan iki x eşittir altı oldu. X'i yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafını ikiye bölelim. Buradan x eşittir üç oldu. Demek ki sorumuzun cevabı üçtür. Bu dersimizi bir oyunla tamamlayalım. Oyunumuzun adı Aklından Bir Sayı Tut oyunu. Şimdi aklınızdan bir sayı tutun. dört ile çarpın. Şimdi on iki çıkarın. Daha sonra ikiye bölün. Şimdi altı ekleyin. Son olarak da bulduğunuz sonucu tuttuğunuz sayıya bölün. Sonucu kaç buldunuz? Sonuç iki çıkıyor mu? Sonucu nasıl tahmin ettiğimizi denklemleri kullanarak açıklayalım.
Aklımızdan tuttuğumuz sayı x olsun. Yukarıda verilen işlemleri uygulayalım sırasıyla. dört ile çarpalım. dört x oldu. on iki çıkaralım. dört x eksi on iki oldu. Şimdi de ikiye bölelim. Bunun için dört x eksi on ikiyi iki parantezine aldık. iki çarpı parantez içinde iki x eksi altı bölü iki oldu. İkiler sadeleşir. Buradan iki x eksi altı bulunur. Şimdi de altı ekleyelim. iki x eksi altı artı altı eşittir iki x bulundu. Tuttuğumuz sayıya bölelim. iki x bölü x eşittir iki bulundu. Demek ki arkadaşımız hangi sayıyı tutarsa tutsun sonuç iki çıkar. Siz de aklından bir sayı tut oyununu farklı işlemlerle yazarak bir oyun kurgulayınız. Kurguladığınız oyunu bir arkadaşınıza uygulayarak sonucu tahmin ediniz. Bu dersimizde birinci dereceden bir bilinenli denklemler ve çözümlerini işledik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.